Selam arkadaşlar. Bugün kol saati alırken yapılan bir takım yaygın hataları sizinle paylaşacağım ve kendi hatalarımdan çıkardığım dersleri size anlatacağım. Burada beş tane ana hususumuz var. Dikkat etmemiz gereken beş tane konu var. Teker teker üç tane farklı saatin üzerinde göstererek size anlatacağım. O zaman başlıyoruz. bir. Çap.
Şimdi arkadaşlar bu çap mevzusu tamamen sizin bilek kalınlığınızla alakalı. Burada üç tane farklı saat görüyoruz. Bu kırk iki milimetre çapında, bu kırk üç milimetre çapında, bu da otuz dokuz küsur olması lazım. otuz dokuz buçuk kırk milimetre civarı çapta bir saat. Şimdi benim bileğim bu ve benim bileğim yaklaşık olarak on altı nokta yedi on altı nokta sekiz santimetre kalınlığında. Yani ince bir bileğim var benim. Benim bileğime göre ben konuşacağım. Benim bileğime göre anlatacaklarım sizin bilek kalınlığınıza göre değişecektir. Yani ben şimdi diyorsam ki birazdan diyeceğim kırk iki milimetrelik bir saat benim bileğime cuk oturuyor. Sizin eğer bilek kalınlığınız atıyorum on sekiz santimetre ise o zaman sizde bu biraz daha yukarıya çıkacaktır. Yani sizin ideal saat çapınız muhtemelen kırk üç kırk üç buçuk milimetre gibi bir şey olacaktır. Şimdi gelin gösterelim teker teker. Bu saat bir Zeno, Zeno Watch. Bunu böyle taktığımız zaman bileğime cuk oturuyor. Doğru mu? Yani yukarıdan aşağıdan bir taşma yok. Bileğimle kolumla bir bütün halinde gözüküyor saat. Dediğim gibi bu benim ideal çapım. kırk iki milimetre ama benim bilek genişliğime göre ve benim de tabii görsel zevkime göre. Bazı insanlar mesela büyük saatleri seviyorlar. Her ne kadar kolumda biraz büyük duruyor olsa da o hoşuna gidiyor. Onu ayrı tutuyorum, o kişisel zevktir. Ama her bilek kalınlığının ideal bir çap aralığı vardır. Gelin diğerlerine bakalım. Bu ortadaki de bir Tag Heuer Aquaracer. Bu kırk üç milimetre. kırk üç milimetre benim için limit. Yani kırk üçün üzerinde daha önce başka saatler aldım. kırk dört kırk beş milimetrelik maalesef zararına çok geçmeden satmak durumunda kaldım. Bunun tabii şöyle önce şurasını kapatmak gerekiyor. Epey de bir gördüğünüz üzere yıpranmış bir saat bu. En sık taktığım saatlerden bir tanesi. Bu da aslında hiç fena değil. Yani bu da oturuyor. Ama burada dikkatli baktığınız zaman bir limit durumu söz konusu. Şöyle ki lug to lug dediğimiz, ona birazdan bahsedeceğiz. En yukarıdan en aşağıya bileğimi tamamen doldurmuş neredeyse vaziyette. Yani bu saat bundan biraz daha eğer büyük olacak olursa, kırk dört kırk beşe çıkacak olursa bu taşıyacak. Şimdi bunu çıkartalım. Bir de küçük tarafta nispeten dress watch olarak değerlendirebileceğimiz şu Raymond Weil'a bakalım. Bunu taktığım zaman da gördüğümüz gibi bu da fena durmuyor. Yani hani diğerlerine göre tabii daha küçük. Özellikle uzaktan baktığınız zaman bunun çapında da bir problem yok. Yani buradan biraz daha da aşağıya inilebilir. Ben kendi bileğimde otuz sekiz milimetreye kadar iniyorum zaman zaman. Ama sonuçta hani kırk iki kırk üç milimetre en yukarıda, otuz sekiz milimetre civarında en aşağıda benim kişisel limitim. Yani bu iş biraz sizin kendinizi tanımanızla, bileğinizi tanımanızla ve görsel zevkinizi tanımanızla alakalı. Bu da zamanla olacak bir şey. Size tavsiyem bu dışarıda saat dükkanlarına falan gittiğiniz zaman farklı farklı çaplarda, farklı ebatlarda saatleri kolunuza takıp bol bol denemeniz. Kolunuza taktıktan sonra da fotoğraf çekmeniz. Böylece zamanla siz de kendi bileğinize, kendi anatominize ve kendi göz zevkinize uygun Çap aralığını öğrenmiş olacaksınız.
iki. Lug to lug dediğimiz dikey, boydan boya mesafe.
Şimdi arkadaşlar bizim saatimizin çapı kırk üç milimetre dedik ya, kırk üç milimetre en sağdan en sola kadar şu mesafe. Tabii bu mesafeyle, yani bu genişlikle bu uzunluk aynı olmuyor. Şurada gördüğünüz boynuz şeklinde iki tane kol var ya bileziği tutan. En üstten, yani bu kolların en üstünden en altına kadar olan mesafeye biz lug to lug diyoruz. Ve haliyle bu mesafe bu mesafeden daha nedir? Yüksek, daha fazla yani. O yüzden bu mesafeye özellikle bazı saatlerde dikkat etmeniz gerekiyor. Hani dikdörtgen şeklinde bazı saatler vardır. Geçen videomuzda mesela Maen Manhattan otuz yedi diye bir saatten bahsetmiştik. O tür saatlerde saat mesela otuz yedi milimetre diye geçiyor ama burası otuz yedi milimetre iken burası neredeyse kırk beş, hatta kırk beş milimetrenin de biraz üzerinde olabiliyor lug to lug dediğimiz mesafe. O yüzden o saat otuz yedi milimetrelik bir saat değil esasında. Yani sizin kolunuzda otuz yedi milimetrelik yuvarlak daire şeklindeki bir saat gibi durmayacak. Veya mesela daire şeklinde olmasına karşın bazı saatler, Nomos gibi mesela, özellikle ilk aklıma gelen örnek, bazı saatlerde bu luglar, şu kollar yani çok uzun tutulmuş. Ha şimdi böyle durumlarda, kolların bu kadar uzun olduğu durumlarda bu saatler kendi ebadından belirtilen işte kırk milimetre çaptan biraz daha büyük kolunuzda duracaktır. Tekrar isterseniz buna bakalım. Hani evet kırk milimetre ama şurada da ve şurada da aşağıda ve yukarıda da bir mevcudiyet var. Kolunuzda bir mevcudiyet var. Bu da hani uzaktan baktığınız zaman saatin bir parçası gibi gözükecek, bir uzantısı gibi gözükecek ki öyle de zaten. O nedenle bu saat esasında kırk milimetre olmasına karşın daha ziyade kırk bir, kırk bir buçuk milimetre gibi kolunuzda duruyor.
üç. Kalınlık.
Özellikle biz eğer dress watch bakıyorsak, yani dress watch ne demek? Böyle gömleğin altına girmesi gereken ve şık elbiselerle, takım elbiseyle vesaire takacağınız saatlere bakıyorsanız mutlaka o saatin ince olması, atıyorum işte on bir, bilemediğiniz taş çatlası on iki milimetreden falan daha ince olması gerekiyor. Bunlara da teker teker bakalım. Mesela bu ideal bir saat. Yani ideal bir saat derken kalınlık bakımından ideal bir saat. Bu arada sizi bilmiyorum ama ben videolarda böyle e, saatler kirli olduğu zaman izlediğim saat videolarında uyuz oluyorum. O yüzden şunu şöyle temizleyeceğim huzurlarınızda. Evet, yani özellikle şuradan baktığınızda, şu açıdan baktığınızda bileğinizden çok fazla dışarıya bu saat taşmıyor. Bu iyi. Yani bunun böyle olması lazım. İdealinin böyle olması lazım. Hani lazım derken hani tabii okazyonlara göre değişiyor. Ben şu anda dress watch mantığıyla konuşuyorum. Ama mesela dalış saatinden söz ediyorsak gelin ona da bakalım. Epey bir kalın bir saat. Zaten görüyorsunuz diğerinin hani üzerinde. Bunları hep altyazıda yazarım. Bunu da tekrar taktığımız zaman göreceksiniz ki çok net bir şekilde saat, özellikle şu açıdan baktığınız zaman ben buradayım diyor. <laughs> Kendini belli ediyor yani. Fakat zaten genel olarak dalış saatleri oldukça kalın saatler. Hani normalden biraz daha iri saatlerdir, biraz daha da kalın saatlerdir. Tabii ki yani bazı markalar çok daha ince dalış saatleri üretiyorlar.
dört. Ağırlık.
Yani ağırlık da gene kategoriden kategoriye değişen bir durum arkadaşlar. Böyle bir dalış saatinden bahsediyorsanız, tabii şu anda <laughs> siz farkında değilsiniz ama bu ciddi derecede ağır bir saat. Sürekli bileğinizde mevcudiyetini size hatırlatıyor. Yani bu benim için problem değil. Ben bu saatin ağırlığından hoşlanıyorum. Hani İngilizce'de böyle substantial dediğimiz etli butlu böyle bir e, hissiyatı var bu saatin. Onu da ben seviyorum. Ama şöyle, eğer biz dışarıda böyle çok sıcak havada, işte atıyorum otuz beş kırk derecede saatler boyunca takmayı planlıyorsak, düşünüyorsak bu saat ideal bir saat kesinlikle değil.
Bir, bir süre sonra bileğinizi acıtmaya başlıyor. İkincisi terletmeye başlıyor. Dolayısıyla kullanım amacınıza göre ağırlık kriterlerinizde gene öncelikle kazanabilir veya sizin için önemli olmayabilir. Eğer bu önemli bir konuysa, hafif bir saat arıyorsanız o zaman titanyum saat vesaire bakmanız gerekiyor. Titanyum biliyorsunuz yüzde otuz yüzde kırk oranında daha hafif oluyor. Dress watch aynı şekilde, yani dress watch'lar zaten genellikle hani deri kayışlı oldukları için ve kırk milimetreden biraz daha küçük oldukları için bunlar zaten doğası gereği hafif saatler oluyor. Orada bir problem yok.
beş. Toka.
Bu zaten geleneksel. Bunu hepiniz biliyorsunuz, hepiniz aşinasınız. Tabii kayışlı saatlerin çok büyük kısmında karşılaştığımız toka şu şekilde doğru deliğe yerleştirdiğimiz zaman saati çok hızlı bir şekilde ayarlamış oluyoruz bileğimize göre, cuk diye de oturuyor. Alternatiflerine baktığımız zaman mesela diğer deri kayışlı olan saate bakalım. Orada çok farklı bir toka tipi var. Böyle üst üste geçen bir toka tipi var burada. Her ne kadar kolunuza saati takıp çıkartmayı pratik hale getirse de benim hiç hoşuma esasında gitmeyen bir toka tipi. Çünkü şu mekanizma gördüğünüz gibi deriyi iki taraftan tutmuş. Doğru mu? Ve bunu kapattığınız zaman ne oluyor? Burada oldukça kalın bir görüntü ortaya çıkıyor. Kolumuza taktığımız zaman da gelin isterseniz tekrar göstereyim. Kayışın dili, yani kayışın ucu ta yukarıya kadar uzuyor. Bu saat hep biraz kabarık duruyor bileğimde. Neden? Çünkü burada iki kat kayış var. Ama tokanın tasarımından ve kullanılan metottan dolayı, teknikten dolayı başka bir alternatif maalesef yok. Başka bir sürü deri kayışlı üst segment saatlerde de bu mekanizma kullanılıyor. İlk aklıma gelen şu anda Omega Speedmaster'lar. Onlarda da sanırım bu mekanizma var. Üçüncü tipe gelecek olursak bu da en geleneksel mekanizmalardan bir tanesi. Toka tiplerinden bir tanesi. Deminkine zaten şekil olarak benziyor. Sadece burada iki taraftan da bileziğimize bağlanmış, tutturulmuş vaziyette tokamız. Normalde biliyorsunuz baklaları yerinden çıkartarak ya da ekleyerek saati bileğimize göre, bileğimizin kalınlığına göre ayarlıyoruz. Ama burada bir de üç tane gördüğünüz gibi mikro küçük delik var. Bu delikler de ince ayar yapmanıza yarıyor ki bu esasında çok basit bir hadise olmasına rağmen bazı saatlerde bu yok. Yani bazı saatlerde ince ayar yapamıyorsunuz. Ona mutlaka dikkat edin derim. Çünkü her seferinde bakla çıkartmak ve takmak kolay bir iş değil. Koluma taktığım zaman da çok pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde saat yerine cuk diye oturuyor.
Evet arkadaşlar, bunlar saat tercih ederken dikkat etmemiz gereken, göz önünde bulundurmamız gereken ana hususlardı. Bunlar haricinde tabii başka konular da var. Yani saatin yapıldığı malzeme olabilir, efendime söyleyeyim içindeki mekanizma olabilir vesaire ama bunlar biraz daha hani hem bütçeye bağlı hem de sizin kişisel zevkinize bağlı konular. İsterseniz bu konularda başka bir videoda değiniriz. Videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayınız arkadaşlar. Aynı şekilde kanala da abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. Bir sonraki saat videosunda görüşmek üzere.